Almanya düzenin ve güvenin adıdır. Sabah trenler tam zamanında kalkar. Sokaklar tertemizdir. Hastaneye gittiğinizde ise sıra beklemezsiniz. Çocuklar anaokulundan üniversiteye kadar parasız okur. Çalıştığınız her gün ise gerçek bir emekliliğe dönüşür. Maaşlar yüksektir, yaşam kalitesi ise tartışmasız. Hafta sonu bir yandan Alplerde kayak yaparsınız, bir yandan Kuzey Denizi'nin eşsiz doğal güzelliklere sahip kıyılarında yürüyüşe çıkarsınız. Hepsi birkaç saatlik mesafededir. Bu ülkeye milyonlarca insan başka ülkelerden geldi ve kendilerine sağlam bir yer buldu. Şu anda sağlık, inşaat, lojistik, yazılım, eğitim gibi alanlarda ve meslek profesyonelleri için on binlerce açık iş pozisyonu var. Eğer nitelikli bir meslek sahibiyseniz kapı zaten aralanmış durumda. Bahri Kara and Partners olarak biz o kapıyı sonuna kadar açıyoruz. Diplomanızın denkliğini yaptırıyor, doğru işverenle buluşturuyor, iş sözleşmesi imzalatıyoruz. Çalışma ve oturum izinleriniz de bizim tarafımızdan sağlanıyor. Dosyanızı kusursuz hazırlıyor, randevunuzu alıyor ve vize görüşmesinde de yanınızda oluyoruz.